Evet, tamamdır. Nur Hanım'ı alalım makyaj tahsili. Bir beş dakika mola verelim arkadaşlar. Biz de bu arada fotoğraflarımıza bakalım. Buyurun efendim.
El insaf. Kızım adam gibi poz versene. Kaç saat oldu be? Ayaklarım koptu burada benim.
Ben de uzamasına bayılmıyorum herhalde Elmas.
Ay inadına yapmıyorsan benim de adım Elmas değil.
Ne diyorsun sen?
Sen beni mi yiyorsun? Takıldın kaldın kocana. Gitti sancakları bastı diye tabii ödün koptu burada. Yapamayayım da kovsunlar beni diye bekliyorsun.
Ne baskın be? Abuk subuk konuşma Elmas. Gitmiş, ziyaret etmiş sadece.
Evet canım. Kesin öyledir o.
Elmas, bana bak.
Ne oluyor be?
Hanımlar.
Pardon.
Daha basın bülteni fotoğrafları için bu kadar uğraştırıyorsa... kampanyaya start vereceğimiz zaman bizi çok zorlayacak.
Yorulduysan gidebilirsin Hazal.
Sancaktar Kozmetik'in en büyük, en önemli müşterimiz olduğunun farkındasın değil mi Nur?
Yemin ederim elimden gelen her şeyi yapıyorum ben.
Elinden gelen yetmiyorsa daha fazlasını yapacaksın. Ya bir silkelen kendine gel. Bunca insanı bu kadar saat bekletmeye hakkın yok. Yani sadece lanet objektifin karşısına geçip gülümseyeceksin.
Hazal Hanım geliyor.
Harika gidiyorsun, tamam mı? Aynen böyle. Beş dakika daha.
Uzun bir gün oldu. Moralini bozma. Olur böyle şeyler.
Şey, ışıklar sıcak da makyajım akıp duruyor. Ama toparladık şimdi. Bu sefer halledeceğim. Bir şey mi oldu?
Çok dikkatli bakıyorum değil mi? Affedersin. Galiba biraz rahatsız edici oldu.
Hayır da ilk günden beri bir şey söyleyecek gibisiniz.
Çok benziyorsun.
Anlamadım.
Eskiden tanıdığım birine çok benziyorsun.
Umarım sevdiğiniz biridir.
Evet, alalım Nur Hanım'ı. Buyurun, başlayalım arkadaşlar. Gel gel.
Ha.